Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle e, tavuk suyunda çorba pişireceğiz. Öncelikle bir adet tam tavuğumuzu düdüklü tenceremize koyduk ve üzerini yaklaşık bir parmak geçecek kadar su ilave ediyoruz. Bu kadar yeterli. Ve düdüklü tenceremizi kapatıp yaklaşık kırk beş dakika elli dakika arası pişmeye bırakıyoruz orta ateşte. kırk beş dakika sonrası tavuğumuz haşlandı ve göğüs kısmını ayırarak parçalar halinde tavuğa eklemek üzere suyundan ayıracağız şimdi tavuğumuzu. Arkadaşlar merhaba. Haşladığımız tavuğun göğüs kısmını bu şekilde elimizde küçük parçalara ayırdıktan sonra bir tencerenin altını orta ateşte yaktık ve yaklaşık e, bir yemek kaşığından biraz fazla zeytinyağı koyacağız. Ve bir, bir buçuk yemek kaşığı kadar şehriye koyuyorum. Bunu bir miktar yağda çevirdikten sonra yaklaşık bir buçuk iki yemek kaşığı kadar da un ilave ediyoruz.
Unumuzu da güzelce kavuruyoruz. Çok fazla yağ koymadım çünkü tavuk yeterince yağlı. Oradaki yağ ile aradaki yağsız olan kısmı dengelemiş olacağız. Unumuzu da bir miktar kavurduktan sonra haşlamış olduğumuz tam tavuğumuzun suyunu azar azar ekliyoruz. Tavuk suyumuzu tamamen ilave ettik. Zaten sıcak olacağı için kaynama noktasına çabuk ulaşacaktır. Yaklaşık bir tutam tuzumuzu ve karabiberimizi ilave ediyoruz. İçerisindeki unu iyice eritmeye çalışıyoruz. Şu anda karıştırmamızın temel sebebi bu. Unumuzun da karıştığına emin olduktan sonra bir su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. İsterseniz süt yerine krema da ekleyebilirsiniz. Bir paket yaklaşık iki yüz miligram.
Sütümüzü de ilave ettikten sonra daha önceden parçalar haline getirdiğimiz tavuk göğsümüzü de azar azar ilave ediyoruz çorbamıza. Ve çorbamızı orta ateşte ağzını yarım kapatarak yaklaşık on on beş dakika kadar pişiriyoruz. Ve çorbamız servise hazır oluyor.